Arkadaşlar bugün Minecraft'tayız ve amacımız Nerve ile yüzleşmek. İnanılmaz heyecanlıyım. Bakalım bu rivayet gerçek mi değil mi sizlerle birlikte öğreneceğiz. Bak yine sesler geldi. Arkamda bir köy var. Bu köyün içerisinde ayinler yapıyor arkadaşlar. Nerve bildiğiniz üzere yüzsüz bir karakter. Zaten birazdan sizler de göreceksiniz. Eğer çağırabilirsek ve eğer bunlar gerçekten doğruysa. Bakın köye geldim. Bir tane bile ev olmaz mı? Etrafta hiçbir şekilde ev yok diyecektim. Şurada bir tane ev var. Abi bak, tarlalar burada. Normalde Minecraft'ta çok nadir böyle bir olayla karşılaşırsınız. Şurada bir tane bak, hayvanların gözlerine çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum. Hayvanlar sizleri bir yere işaret ediyor olabilir. Mesela örneğin şuraya bak ya. Bunu kırdım. Burada bir şeyler yok. Çok dikkat edin gibi gelsin. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bakalım. Bir yandan çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü bir ses duyursam kaçırmamam lazım. Burada bir şey hareket ediyor. Oh! O ne? Yılan tıslama sesi duydum. Yemin ederim. Yemin ekmek Kur'an çarpsın yılan tıslama sesi duydum. Bu videoyu kesinlikle kulaklıkla izlemenizi istiyorum. Çok dikkatli dinleyin. Ve özellikle bir şeyler kaçırsam kesinlikle yorumlar arasında gibi gelsin. Hemen sandığı açtım. Bu kedi sesi çok saçma ama. Minecraft'taki kedi sesi böyle olamaz. Şuraya bir tane spawn point çektim mi ben? Hatırlamıyorum. Bir tane daha çektim. Ben çok heyecanlandım. Selam. Nerve. Bu arada siz konuşuyorsunuz ya. Bu sesleri Minecraft alıyor arkadaşlar. O yüzden ben Nerve ya da selam melam bir şeyler sesler falan veriyorum. Bana bir işaret versin diye. Şimdi etrafı biraz inceleyelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Nerve'i çağırmak için bazı materyallere ihtiyacımız var. Bir tanesi odun. Hatta şuradan bir tane odun alayım. Garip sesler duyuyorum. Duyuyor musunuz? Nerve burada mısın? Where are you Nerve? Yazıyorum ben buraya. Where are you? Nerve. Bu şekilde yazıyor. Yüzsüz demek arkadaşlar. Onu görürseniz kesinlikle uzaklaşın. Aha! Aha! Görenler var mı? Gözümün önünde çiçek kırıldı. Bak o çiçeği şimdi alıyorum. Şuna bir şey hareket ediyor. Çiçek? Abi yemin ederim burada çiçek kırıldı, çiçek yok oldu. Nerede o çiçek? Şuradaydı. Videoyu 5-10 saniye geri alın. Şurada bir çiçek kırıldı, yok oldu. Bu nasıl olabilir? Kulaklığın ikisine takıyorum. Korkarsam korkarım. Yapacak bir şey yok. Şurada da bir hareketlik görmüşüm arkadaşlar. Su kabarıcı çıktı. Goleme atlamış olabilir içine suyun. O yüzden pek bir yorum yapamayacağım ama bir bakayım yine daha. Kapıyı kim açtı? Köylü mü açtı? Köylü açtı muhtemelen. Ama sıkıntı yok. Köylü açtı yine. Bakalım başka bir bu hareketlik var mı bu seed'de? Yukarı çıkalım. Yukarıdan bakmak istiyorum bir daha köye. Şu an herhangi bir belirti yok. Sadece gördüğüm şey, duyduğum sesler dışında o çiçeğin kırılması ve o çiçek yok oldu birden. Tamam, devam edelim. Bu taraflara doğru devam edeceğim. Bir tane koyun var. Kuzu kuzucuk işte. Ses geldi. Duydunuz mu? Şu taraftan geldi. Şu taraftan geldi. Ne? Ben niye vurdum lan? Çıt çıt ses geldi lan. Ben bir şey mi vurdum?
Yoksa aşağı düşerek mi öldü? Daha sanki dibimdeydi. O çıt çıt sesleri var ya, can gitme sesi arkadaşlar. Ondan duydum. Duydunuz mu siz? Bir etrafıma vurayım bir. Yok, şu an gelmiyor. Tamam, ben kırdım bunu. Selam. Nerve. Minecraft'ta olmayan rüzgar sesleri. Enteresan. Burada bir tane mağara var. Nerve genelde arkadaşlar karanlık ve ıssız yerlerde görebiliyorsunuz sadece yüzünü. Normal dünyanızda asla yüzünü size göstermiyor. Ama ıssız yerlere, bunun gibi yerlere girersek belki Nerve'le karşılaşabiliriz. O yüzden direkt içeri atlayacağım. İskelet var. Bu yüzlü birisi. İskeletleri hiç sevmem. Sen de patla be. Oy, çok güzel mekanik. Sesi dinleyin. Sesi dinleyin. Odaklanın sese. Duyuyorsunuzdur umarım. Buradan geliyor ses. Watch your back Morbid Doğan. Arkanda seni izliyorum diyor. Senin arkandayım diyor. Arkamda kimse yok ki. Bir dakika, bir dakika. Nerve? Nerve? Who are you? Sen kimsin diyorum. İngilizce konuşuyor. Where are you? Nerve? Where are you bro? I'm dangerous. Ben tehlikeliyim diyor. You fall back. Geri dön buraya diyorum. İngilizce konuşuyorum arada arkadaşlar. Belki beni daha rahat anlar. Şuradan yukarı doğru çıkacağım tekrar. Tarafa çıkmamıştım çünkü. Aha! Bir şey sesi duydum. Selam. Hi Nerve. Where are you bro? I'm dangerous. Fall back. Watch your back Morbid Doğan. Benim bak oyunun ayarlarını açıyorum. İnternet kapalı zaten görüyorsunuz. Dünyada kimse yok. Bana mesaj Nerve'den geliyor. Bu CD'yi size vereceğim, merak etmeyin. Yorumlara ayıçık yazanlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Şuradan bir devam edelim. Orada bir tane katır var. İngiliz katır. Katırları hiç sevmem. Aha! Bir şey hareket etti şuradan. Koşuyordu. Yemin ederim. Solumdan geldi. Sabit kalalım be. Dünyayı inceleyelim. Etrafımıza bakalım. Şu an herhangi bir belirti yok. Oh, oh, oh! Şurada bir şey vardı. Yemin ederim şurada bir şey vardı. Şurada bir şey vardı. Video 3 tane geri alın. Yemin ederim şu karşımda bir şey vardı. Kayboldu birden. Ekmek Kur'an çarpsın burada bir şey vardı. Ekmek Kur'an çarpsın burada bir şey vardı. Şöyle duruyordu. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Üstümde. Nerve? Where are you bro? I see you. Biri bana bunu açıklayabilir mi? Osurma sesi gibi bir şey geldi. Nerve? Nerve? What the fuck? What? Oh!
Aynı anda şurada bir şey gördüm. O şey kayboldu. Onu geçtim, bu önümdeki yaratık neydi? Ben bu kadar yanlış şeyler göremem. Kesinlikle. Bak tekrar açıyorum. Kesme kırpma yok oyunda. İnternet kapalı, internet kapalı yani. Oyun yani arkadaşım yok bu dünyada. Kimse yok. Tekim ben bu dünyada. Bu nasıl olabilir? Bunun açıklaması nedir? Nerve? Bu arada arka... Şu karşıdaki şey ne? İki tane gözü var. Bak tam ortaya bakın. Tam ortaya bakın. İki tane gözlü bir yaratık var. Watch your back Morbid Dogan. Oğlum ne oluyor lan? Abi bir şey söyleyeyim mi size? Şunu söyleyecektim, aklıma geldi tekrar. Unutmuştum şeyi göz görünce. Arkadaşlar bu yüzsüz yaratık şekilden şekile giriyor. O muhtemelen bizim gördüğümüz, çok net gördüğümüz dibimizdeki olan insana benzer yaratık bence Nerve'dü. Başka bir açıklaması yok çünkü öyle bir yaratık yok Minecraft'ta. Bence o Nerve'dü. Başka bir şey bilen varsa kesinlikle yorumlara yazsın. Yani fikir sahibi olalım. Bak solumda yine bir şey gülüyor. Gülücük seslerini duydunuz. Genelde geceleri çıkıyor arkadaşlar bunlar. Issız yerlerde oluyor demiştim zaten. Hocam geceyken bir araştıralım buraları. Şuradan bir gülücük sesi duydum. Creeper var. Tamam. Bak yine aynı yerden geliyor bak. Sesler hep aynı yerden geliyor. Patlasın sen ne güzel. Aha. Şurada bir şey gördüm. Oraya gidip bakmak istiyorum. Nerve. Önümü göremiyor olabilirim. Çok net değil. Karanlık, bayağı bir zifiri karanlıktayız. Ama yine de yaratıklar bu zamanlara çıkıyor Minecraft'ın. Şurada bir şey hareket etti. Çok uzaklarda ama gördüm. Büyük bir yaratıkta. Oraya da bakabilirsiniz isterseniz. Emin değilim. Hadi bakayım. Enderman var sağ altta. Ona bakmıyorum ve devam ediyorum yoluma. Bence bizi bir yere götürmek istiyor. Ve biz de sesleri takip ederek ileri doğru gidiyoruz arkadaşlar. Size full focus, dikkatli izleyin. Bakalım biz nereye götürecek bu yaratık. Nerve? Where are bro? I'm fall back. Ben geri döndüm dedim. Need back up Nerve. Biraz bir tırsma havası yaratacağım arkadaşlar. Şimdi bilerek böyle konuşacağım. Yardıma ihtiyacım var diyorum. You are sky bro. Aha bak yine aynısından.
Bu neydi dostum? Sen şaka yapıyorsun. Suyun içinde bir şeyler var lan. Suyun içine bakalım mı? Suyun içinde bir şey gördüm. Önce bir etrafımı kolaçan edeceğim ve suyun içine gireceğim. Şuralarda bir şey gördüm arkadaşlar. Bak! Hello Moritan! Merhaba. Hello. Ben de aynısını yazdım. Merhaba dedim. Papağan sesi nereden geldi? Suyun içinde bir papağan mı var? Ölüyoruz, ölüyoruz. Bakacağım lan. Yine de bakacağım. Zaten köye... O neydi? Tam ölürken bir şey gördüm. Abi bir gündüz olsun mu? Bir gündüz olsun, etrafa bakalım. Şu ana kadar gördüklerim zaten enteresan. Kalk, ben uyuyacağım. Abi cidden çok sıkıntılı bir seed bu. Nerve. Nerve. Good morning, Nerve. Have a nice day. Nerve. Nerve. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Kedi bana saldırıyor. Kedi bana niye saldırıyor? Kedi bana niye saldırıyor? Bana ne oluyor? Kedi bana niye saldırdı? Kedi bana niye saldırdı? Kedi. Kedi bana neden saldırır? Bu ne? Aynı kedinin yanına gideceğim. Oo! Aa! Ne lan bu? Ne lan bu? Nerve Herobrine'a mı dönüştü şimdi? Ne oluyor oğlum? Oğlum nasıl bir seed lan bu? Kedinin yanına gideceğim, inat ettim lan. Nerede kedi? Bak az önce bu golem buraya öyle bir ışınlandı ki arkadaşlar. Gördünüz mü? Golem bakın şeyin içine girdi. Normal bir golem oysa. Şimdi kedinin yanına gidiyorum tekrar. Öl. Ve öldürürse ben bunu ne olur? Bak beyaz gözleri bunların. Oğlum bu kedi farklı bir kedi. Oğlum bunların gözleri beyaz harbiden, ben nasıl dikkat etmedim? Oğlum ne oluyor? What the fuck? Git.
Oğlum saldırma, kediden öldüm. Piksel kedi mi? Piksel kedi ne alaka? Oğlum niye bu dünyada garip garip yaratıklar var? Kafayı yiyeceğim moruk. Ne oluyor oğlum bu dünyaya? Bit nerve'ü bulamadık. Ekranıma öyle bir suriyet yansıdı ki arkadaşlar. Minecraft'ta böyle bir şey olamaz. O suriyet değil, ben kaçırdım. 2 saniyelik bir görüntü şokun içerisinde. Bu videoyu editlerken bakacağım onun ne olduğuna. Ne olduğunu bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. İlk defa gördüğüm bir yaratıktı. Yukarı doğru çıkalım bakalım be. Sesler buradan geliyor. Ve benim o yaratıklar buraya çıkmamı istemiyor. Bak burada da bir gölet var. Nerve, where are you bro? Her şekilde Nerve'e seslendikten sonra garip olaylar yaşıyorsunuz. Nerve. I see you bro. Al lan. Domuzları da hiç sevmem ama. Nerve. Git lan geri zekalı. Nerve. Oğlum bu domuzda bir anten guntenlik var. Verdim mi abi şeyini? Patasını hala geliyor ya. Nerve. Bir şeyler görüyor musun arkadaşlar? Bak buralarda sesler duyuyorduk önceki günde. Şu an o sesler kesildi. O yaratık Nerve ise artık nereye gitti bilmiyorum. Aha. Orada bir şey var lan. O ne? Dostum. Duyuyor musunuz? Abi yok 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 yok. Girmesek mi buraya? Girmesek mi? Allah'tan başka kimseden korkmam ben. Ben buraya girerim dostum. Hadi bakayım lan. Nerve. Yazdım. Aşağı doğru inelim. Derinlere doğru iniyoruz arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Sanırım en önemli kısmı burası zaten. Muhtemelen Nerve bizi buraya getirmeye çalıştı. Ve amacına ulaştı. Tabi biz de korkmuyoruz. Direkt iniyoruz. Nerve. Nerve. Tırsmaya başladım. Bu ıssızlık bir şeyin belirtisi dostum. Aa! Ne oluyor? O neydi? Bak yine aynısından çıktı. Oh, karanlıktı, ben sıçarım ama. Karanlık, çok karanlık burası. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir şey söyleyeyim mi? Ben fazla dayanamayacağım. Siz bu seed'e girin, araştırın. Dediğim gibi yorumlara o özel kelime yazanlara, ayçiçek yazanlara CD vereceğim. Siz gidin araştırın. Ben yürek dayanmadı fazla. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız hala abone değilseniz abone olmayı açın.